Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. on üç Haziran Salı günü saat on sıfır sekizden hepinize merhabalar diyelim efendim. Bugün İslam tarihi e, işleyeceğiz. Dün siyer işlemiştik. Normalde hadis vardı programda ama e, devamı olsun diye biraz e, yorucu da gitti e, diye düşünüyorum. E, bunun ne yapmak adına hem biraz daha e, soft bir konu hem de bağlantı olması açısından sevgili arkadaşlar İslam tarihinin arkasına koyduk. Bunlar olur şeyler, önemli değil. Çok kafanıza takmayın. Şimdi burayı özellikle nasıl işleyeceğiz arkadaşlar? Daha çok tablolar bazında. İslam tarihinden karşımıza bizim bir ya da iki soru geliyor. Yani çoğu arkadaşın düşündüğü veya tahmin ettiği gibi İslam tarihinden beş soru, on soru gelmiyor arkadaşlar. Geliyorsa iki maksimum o da ama çoğunlukla e, bir de sınırlı kalıyor. bir iki de e, sınırlı kalıyor. İslam tarihini üç e, bölüme ayıracağız arkadaşlar. dört halife, Emevi ve Abbasi şeklinde. Burada özellikle Emevi, Abbasi, işte Endülüs Emevi'yi de katabilirsiniz. Buradaki tüm halifeleri, tüm her şeyi detayıyla bilmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Özellikle tarihte ses getirmiş, işte e, bu adam <clears throat> yenilikler yapmışsa ya da magazinsel bir arka planı varsa parçada bize bahsedilecek. Bunlar aslında bizim için değerli ve önemli değerli arkadaşlar. Tamam mı? Yani yoksa oturup hepsini, her şeyi ezberlemeyeceğiz. Bazı stratejik bilgiler vereceğim. O halife döneminde ona dikkat edeceksiniz. Şimdi dört halife döneminde arkadaşlar her halifenin soru çıkacak bir başlığı var. Ve Ö S Y M hep o başlıktan bize soru sorar. O yüzden, ama hep aynı başlıktan sorduğu için arkadaşlar ne olabiliyor zaman zaman? O başlığın detaylarına girebiliyor. Çünkü şöyle düşünün. Bir tane konudan soracaksanız arka arkaya kaç tane soru çıkarabilirsiniz temel düzeyde? üç beş. Ama soru sayısı arttıkça bir tık detaya girme alışkanlığı da geliyor Ö S Y M'de. Bu manada arkadaşlar dört halife döneminde Hazreti Ebu Bekir dönemi dendiği zaman muhakkak sevgili arkadaşlar neyi bileceksiniz? Altını çiziyoruz bunun. Muhakkak Ridde hadiselerini bileceksiniz. Hazreti Ömer dendiği zaman fetihler ve yapılan yenilikler çok önemli arkadaşlar. İşte divan teşkilatı, özellikle devlet teşkilatında yaptığı yenilikler çok çok mühim. Hazreti Osman dönemi dendiği zaman iç karışıklıklar sevgili arkadaşlar. Hazreti Ali dendiği zaman Cemel Sıffin ve bağlamında oluşan hariciler bizim için değerli ve önemli. Şimdi tabloda ben daha çok anahtar kavramları verdim ama bazı yerleri de açacağım. Onları da kenara kıyıya bir yere e, yazmaya gayret edin. Hazreti Ebu Bekir bizim ilk Raşid halifemiz, altı yüz otuz iki altı yüz otuz dört tarihleri arasında arkadaşlar halifelik yapıyor.
altı yüz otuz bir yılında Hazreti Peygamber Hazreti Ebu Bekir'i halife olarak, özür diliyorum hac emiri olarak tayin ediyor arkadaşlar. Bu çıkmış soru olarak karşımıza gelmişti. altı yüz otuz bir yılında hac emiri olarak tayin edilen kişi kimdir diye. Lakapları Atik, Sıddık, Zülhilal ve Evvah lakapları var. Hatta ekstra olarak buraya bir şey daha yazabilirsiniz. Hazreti Ebu Bekir'in Müslüman olmadan önceki adı arkadaşlar Abdül Kabe. Kabe'nin kulu anlamına geliyor. Peygamber Efendimiz Müslüman olduktan sonra bunu nasıl değiştirecek? Abdullah e, yapacak arkadaşlar. Mesela bu da ince e, nüans bilgilerden biridir. Hazreti Ebu Bekir halife olur olmaz yaptığı ilk icraat, yani ilk halifelik icraat emri arkadaşlar, Usame bin Zeyd'in ordusunu sefere göndermek olacak. Dün akşam en son Usame bin Zeyd'in ordusunda bırakmıştık, hatırlayacaksınız. Bu orduyu kim hazırlıyor arkadaşlar? Yani komutan olarak Usame bin Zeyd'i tayin ediyor ve orduyu bir araya getiriyor. Hazreti Peygamber arkadaşlar. Fakat e, o sırada rahatsızlandığı için ne yapmayacak Hazreti Peygamber? Dikkat ediniz, bu orduyu gönderemeyecek sefere. Peki bu önemli, bakınız. Usame bin Zeyd'in ordusu niçin hazırlanıyor? Yani ne amaçla bir sefer düzenlenecek? Nereye bu sefer düzenlenecek arkadaşlar? Mute Savaşı'nın intikamını almak için düzenlenecek. Son yıllarda bir iki üç kere bu soru olarak geldi. Buna özellikle dikkat edin. Hazreti Ebubekir dönemi dediğimiz zaman ne dedik? Ridde hadiseleri çok çok bizim için değerli ve önem arz ediyor. Bu manada arkadaşlar ince bir bilgi veriyorum sizlere. Ridde olayları, yani toplu şekilde dinden çıkma, isyan hareketleri kimin döneminde başlamıştır? Hazreti Ebu Bekir değil arkadaşlar. Hazreti Muhammed, Hazreti Peygamber döneminde ridde hareketleri başlıyor. Ve bu ridde hareketlerinin ilki kim? Yani ilk olarak mütenebbilik iddiasında bulunan kişi kim? Esvedil Ansi sevgili arkadaşlar. Bu adam ilk defa ne yapıyor? Ee, Esved olarak geçiyor zaten adı. İlk defa mütenebbilik iddiasında bulunuyor. Peygamber rahatsızken isyan ediyor ve sevgili arkadaşlar bu isyan bastırılıyor. Yine Müseylime de peygamber döneminde ortaya çıkacak fakat bastırılamayacak arkadaşlar. Tüleyha bin Hüveylid ve Secah, bunlar da diğer mütenebbilik iddiasında bulunan kişiler. Bu dört isim önemli arkadaşlar. iki bin yirmi bir K P S S'de de çıkmış soru olarak arkadaşlar geldi.
E, iki bin yirmi bir K P S S'de de sordu. Daha önce de e, D H B T'de sormuştu bunu. Aşağıdakilerden hangisi mütenebbilerden biri değildir diye. Burada dikkat edin. İlk olan Esvedül Ansi. Peki size ince bir bilgi soralım. Rahmanul Yemen lakabıyla isyan eden hangisi bu dördünden? Esvedel Ansi. Evet, çok güzel. Yani şöyle yazalım. Peygamber, peygamber ama bastırılması Ebu Bekir devam ediyor yani. Diğerleri zaten Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ebu Bekir arkadaşlar. Esvedel Ansi Rahmanul Yemen diye arkadaşlar ünvanla, yani şeyiyle Rahmanul Yemen ünvanıyla ne yapıyor? Kendisi e, mütenebbilik iddiasını pekiştiriyor kendince. Yemen'de ortaya çıkıyor. Müseylime'ye de Kezzap adını veren arkadaşlar Peygamber Efendimiz. Müseylime de Peygamber Efendimiz'e e, dünyayı paylaşalım diyor. İşte yarısı senin olsun, yarısı benim olsun şeklinde bir teklifte bulunuyor arkadaşlar. O coğrafyayı paylaşalım diye. Peki hocam bu ridde hadiseleri niye çıktı? Yani e, temel sebep neydi? Aslında arkadaşlar en temel sebep birincisi şu. Burada e, dinden çıkma hadiseleri olarak biz bunları yorumluyoruz ama bu kabileler ya da bu şahıslar Müslüman olmayı daha çok siyasi bir e, şey olarak algılıyorlar. Yani şu an biz hani diyoruz ya işte Müslüman oldu. Müslüman olmayı biz gerçekten mümin olmak olarak kabul ediyoruz. Fakat özellikle bu son altı yüz otuzdan sonra otuz bir otuz iki yıllarında altı yüz otuz, otuz bir, otuz iki bu üçlü yıl arka arkaya e, biliyorsunuz Müslüman şey e, heyetler yılı falan oluyordu. Sürekli birileri geliyordu, Müslümanlığı kabul ediyordu. Fakat burada daha çok Müslümanlığı kabul etmek siyasal bir manada. Yani Müslüman olmak bu dönemde eşittir. Yani bu kabileler için diyorum. Müslüman olmak eşittir arkadaşlar Kureyş'in siyasi üstünlüğünü kabul etmek oluyor. Tamam mı? Geliyor abi diyor ki tamam biz sana biat ediyoruz. Ve e, Peygamber Efendimiz hastalanınca ve vefat edince arkadaşlar bunu hemen ne olarak görüyorlar? Bir şans. Hemen ne yapalım? Biz saldıralım. E, devlet başkanı ölmüşken, yani Kureyş'in lideri ölmüşken çıktık çıktık diye. Birincisi yani bazı Arap kabilelerinin Kureyş'e biat etmek, etmek istememesi, kendilerine rakip görmemesi. Ee, birinci sebep bu. Yani siyasal bağlan şeyi reddediyorlar. Kureyş bizden üstün değil havası var.
Özellikle Bedevilerin arkadaşlar devlete uyum sağlayamaması. Bu da çok önemli. Niye? Çünkü bu adamlar arkadaşlar konar göçer e, yaşamaya alışmışlar. Ve bundan dolayı devletin sistemine uyum sağlayamıyorlar. İşte bu adam göç edecek, istediği yerde yatacak, istediği yerde kalkacak. Fakat devlet diyor ki şurada yatacaksın, şunu yapacaksın. Yani sürekli bir görev, bir taslak veriyor ona. Ve bu da e, Bedeviler tarafından çok kabul görmüyor arkadaşlar. Ve üçüncü şartımız zekat vermek istememesi. Aslında burada zekat da bazen yani direkt baktığınız zaman e, bizim anladığımız dilde zekat değil de arkadaşlar daha çok vergi olarak görüyorlar. Yani hem ekonomik bir e, yükü var hem de daha çok siyasal bir e, anlamı var. Yani bu adamlar dini şey olarak görmüyorlar zekatı veya Müslüman olduk demeyi. Tamam mı? Bu üç sebepten dolayı kabileler ne yapacak? İsyan edecek sevgili arkadaşlar. Ve Hazreti Ebu Bekir döneminde bunlarla hummalı bir çatışmaya girilecek ve en e, serti Müseylimetül Kezzab'la yapılacak olan Yemame ve Akraba Savaşı olacak arkadaşlar. Bu Yemame Savaşı sonrası çok fazla Kurra Hafız şehit olduğu için ne yapılacak? Kur'an Hazreti Ebu Bekir döneminde cem edilecek sevgili arkadaşlar. Bu iç karışıklıklar özellikle tamamlandıktan sonra değerli arkadaşlar, e, Hazreti Ebu Bekir ilk etapta neyi başlatacak? Bir kolda Irak, bir kolda Suriye fetihleri. Irak fetihleri dediğimiz zaman sevgili arkadaşlar altını çizelim. Irak fetihleri dediğimiz zaman rakip her zaman kim olacak? Rakip her zaman Sasaniler, Farslılar olacak. Suriye fetihleri dediğimiz zaman Suriye'de de rakip ya da Şam fetihleri diye de geçebilir bu. Suriye fetihleri dediğimiz zaman ise rakip sevgili arkadaşlar her zaman Roma yani Bizans olacak. Özellikle mesela şuna dikkat edin. Peygamber Bizans'a karşı savaşmış mıdır? Hazreti Peygamber peygambere şey e, Bizans'a karşı savaştı mı? Evet. Mute ve Tebük. Değil mi? İki tane savaşı var onun döneminde. Peki Hazreti Peygamber bir düşünün bakalım. Sasanilere karşı hiç savaştı mı? Hiç savaşımız oldu mu Hazreti Peygamber döneminde Sasanilere karşı? Hayır. Zülkar'da daha hocam, Zülkar daha Müslüman yok. Ee, daha Müslümanlık yok ya o zaman. Ha, Hireli, Arapların oldu. Ben Müslüman olarak konuşuyorum. Ha.
Bir hocamız yazmış. Hocam Mute'ye katılmıyordu. Hocam Mute ile alakalı birden fazla rivayet var. Mute'ye gazve diyen var, seriye diyen var, farklı şeyler diyen var. Rivayete göre Mute Savaşı olurken Peygamber Efendimiz e, savaşın e, gerçekleştiği anı e, minberden e, sahabelere anlatıyor. İşte şöyle oldu, şu şehit oldu, böyle oldu vesaire diye. E, böyle olunca genellikle şey yorumluyorlar. Diyorlar ki peygamber belki fiziken orada değildi ama ruhen oradaydı yorumunu yapan var. O yüzden Mute için gazve de kullanılır. Tamam mı? Yani seriye de denir, gazve de denir. E, diğer isimler de gelebiliyor. Hemen bakın İslam tarihinde Hazreti Ebu Bekir döneminden gelen sorulara bakacağız. Çok sağa sola gitmeye gerek yok. Birinci sorumuz bu. iki bin on dört D H V T ön lisans sorusu. Aşağıdakilerden hangisi mütenebbilik iddiasında bulunanlardan biri değildir? Zaten arkadaşlar ee, dört isim var. Bunu şöyle de kodlayabilirsiniz. Mest, Müseylime, Esvet, Secah ve Tüleyha arkadaşlar. Mütenebbileri bastırdık, mest olduk diye aklınızda tutabilirsiniz. Tamam mı? Ya da semt diye de kodlayabilirsiniz. E, semtin yalancı peygamberleri, mest ettik, e, bunları yenerek mest olduk falan diyebilirsiniz. Tüleyha var mı? Var. Bunlar arasında ilki hangisiydi zaten sevgili arkadaşlar? İlki bu Esvet, Hazreti Peygamber döneminde ortaya çıkıyor. Rahmanul Yemen dedik. En kuvvetlisi Müseylime, bu da Hazreti Peygamber döneminde çıkıyor ama bastırılamıyor. Secah. Bu dördü sevgili arkadaşlar mütenebbilik iddiasında bulunuyor. Ancak Şurahbil Hasene diye bir iddiada bulunan var mı? Yok. Şimdi özellikle arkadaşlar şu soruya çok dikkat edin. iki bin on dört D H V T. Şimdi size iki bin yirmi bir K P S S sorusunu gösteriyorum. Aşağıdakilerden hangisi mütenebbilik iddiasında bulunanlardan değildir? Yukarıdakiyle farklı olan şıkkı bulun arkadaşlar. Abdullah İbni Sebe. Evet. Burada gördüğünüz gibi aynı soru. Birebir. Şu hiçbir fark yok. Burada peki mesela bir şey göstereceğiz. Hazreti Ebubekir halife olduktan sonra çözmesi gereken problemlerle karşı karşıya kaldı. Özellikle Hazreti Muhammed'in vefatına yakın bir zamanda Müslüman olup henüz İslam'ı tam olarak içselleştirememiş kişiler İslam'a girmeyi Kureyş'in hakimiyetini girmek olarak gören Bedeviler, Medine'ye zekatlarını göndermeyi ve merkezi otoriteye bağlanmayı reddediyorlardı. Bu olaylara biz ne dedik arkadaşlar kavram olarak? iki bin yirmi D H V T'de gelmiş.
Ridde hadiseleri. Çok güzel. Peki şuna ne dersiniz? Hac ibadeti Mekke'nin fethinden sonra hicretin dokuzuncu yılında farz kılınıyor. İşte Tebük seferinden yeni döndüğü için peygamber gitmiyor ve üç yüz kadar Müslümanla bir sahabeyi hac emiri tayin ediyor. Kim bu? Hazreti Ebu Bekir. Hocam başka hac emiri var. Hazreti Ömer de hac emiri olarak tayin edilecek altı yüz otuz ikide. Ama o Hazreti Ebu Bekir halifeyken tayin edilecek. Ama çok önemli bir bilgi değil bu hocam. Öyle yani çok spesifik olarak değer taşıyan bir bilgi değil. Ee, ki yani onu sorayım diyeceği bir bilgi değil. Yani merak edenler için söylemiş olalım. Hazreti Ebu Bekir e, hac emiri olarak kafileyi Mekke'ye götürüyor. Sonra ultimatom ayetleri dediğimiz ayetler iniyor. Bu ayetleri okuması için kim gönderiliyor arkadaşlar? Harun Musa şeyi Hazreti Ali gönderiliyor. Ultimatom ayetlerini okuması, tebliğ etmesi için sevgili arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Ve geldik son sorumuza. Ee, Hazreti Ebubekir halife seçildikten sonra Ridde olayların temelinde hangileri yer alır? Bazı kabilelerin Kureyş'i kendilerine rakip olarak görmeleri var mıydı? Zaten burada söylüyor bakınız. Kureyş'in hakimiyetine girmek istemiyorlar. Var. Devlete uyum sağlayamamaları, zekat vermek istememek, merkezi otoriteye bağlanmak istememek vardı. Merkezden uzakta yaşayan kabilelerin ganimetlerden yeterince pay alamamaları. Ganimetle alakalı bir başlığımız var mıydı arkadaşlar? Hayır, böyle bir başlığımız yoktu. O zaman cevap ne olacak? bir ve iki olacak. Cevap C şıkkı olacaktı. Şimdi bakın, uyanık olacaksınız. K P S S'de arkadaşlar bir tane soru gelmiş. Bir tane soru gelmiş Hazreti Ebubekir'den. Gelen soru iki bin on dört D H B T sorusunun aynısı. D H B T'ye baktığımız zaman iki bin on sekiz, iki bin yirmi, iki bin yirmi üç tane daha soru gelmiş D H B T'de. Ridde'yi sormuş, sebeplerini sormuş, hac emiri olarak tayin edilini sormuş. Bu üçünden biri size gelecek. Yani daha önce sordukları karşınıza çıkabilir. Bir de Dejavu Soru Bankası'nda ben onu göstereceğim. Bir de şu vardır arkadaşlar. Bakın o çok e, Peygamber Efendimizin bir rüyası vardır. Onu ben Dejavu Soru Bankası'nda sormuştum öğrenciler ama size de göstereyim burada. E, Peygamber Efendimizin bir rüyası vardır. Rüyasında sevgili arkadaşlar der ki iki koluma iki bilezik takıldığını gördüm.
Ve e, bunlara üfledim ve e, bunlar gitti. Bunlardan biri Esved, diğeri Müseylime'ydiler arkadaşlar. Bakın biri şurada e, Rahmanül Yemen Esvedil Ansi. E, o hikayeyi görürsem size göstereyim bir saniye. T D B'de yazar bu aslında ama. Ha, şurada şurada tamam. Bir gün rüyamda iki kolumda altından iki bilezik gördüm ve bundan hoşlanmadım. Bu sırada bana rüyamda bileziklere doğru üfürmem vahyedildi. Ben de üfledim. Bunun üzerine uçup gittiler. Ben bu ikisini benden sonra çıkacak iki yalancı diye yorumladım. Bunlardan biri Ansi yani Esved, diğeri Müseylime arkadaşlar. Bu ikisi Peygamber Efendimiz döneminde ortaya çıkıyor. Bu hadisi şerif Buhari'de de geçer, Müslim'de de geçer. Notlarınızın arasına al. Tamam mı? Bu e, ince bir bilgidir. Çıksa çok sürpriz olur. Ya bu nerede? Hiçbir kaynakta yazmıyor. Hemen sınavdan çıktıktan sonra telefonu eline alacaklar. Google'a ridde yazacaklar. Bir bakacaklar ki ulan da maddenin ikinci cümlesi buymuş. Püh, ben bunu nasıl görmedim diye bir moral bozukluğu olabilir arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi kaydı burada durduruyorum. Hazreti Ebu Bekir dönemi diye kaydedeceğim sisteme Hazreti Ömer'e geçelim. Ha, geçmeden Ecnadeyn'i de söyleyelim. Ecnadeyn Savaşı da sevgili arkadaşlar Hazreti Ebu Bekir döneminde Bizans'a karşı yaptığımız ilk savaş ve bu savaşı kazanıyoruz. Ve bu savaşın haberini aldıktan sonra da Hazreti Ebu Bekir e, vefat ediyor ve yerine kimi bırakıyor? Hazreti Ömer'i bırakıyor sevgili arkadaşlar. Kaydı durduruyorum şimdi.